Dün e, saat on beşte maçımız başladı. Saat on yedide maç bitti. O süreçte maç içerisinde e, karşılıklı atışmalar oldu. Karşılıklı e, goller oldu. iki iki bitti zaten maç. E, bu süreçte karşı yedek kulübesinden karşılıklı bir atışma oldu. Onlardan bize doğru hareketler oldu. Bizim taraftarı da ister istemez biraz kızdırdı bu durum. Kendilerinin de taraftarları vardı. Maç bitiminde de bunların yine e, biz tahrik edici hareketleri taraftarlarımızı kışkırtmaya sebep oldu. Taraftarlarımız da sahaya indi. Kendilerinin de taraftarları var işin içinde. Karışık grup çünkü tek tribün vardı. E, iki taraftan da sahaya inildi. Bunlar bizi kışkırtmaya devam edince sporcularımızı, hatta size vereceğim görüntülerde de mevcut, E, gri kapşonlu bir çocuk bizim yedek kalecimize koşarak yumruk attıktan sonra olay çığırından çıktı. Daha sonra bizim sporcularımıza ister istemez karşılık verdi. Futbolcularımızdan bir tanesinin baldırında krampon dişi izi var. Bir tanesini arkadan e, kafasına taşla vuruldu. Bir tanesine sırtına tekme atıldı. Bizim de sporcularımız yaralandı. O, tamamen durumu mağdur göstermeye çalışıyorlar. E, kendileri mağdur rolüne yatıyorlar. Bu durum tamamen asılsızdır. Bayağı kanadı zaten. O da raporla mevcut. Futbolcularımızdan bir tanesi maç içerisinde sert ve kasıtlı bir hareket üzerine yitildi. Parmağı dün ameliyat edildi kendisi. İki yerden kırık var. E, futbolcularımızın bir tanesinin gözünde morluk var. Yani birkaç tanesinde bu şekilde sakatlık var. Birinin sırtında, birinin kafasında. Biz de gerekli e, işlemleri başlattık. Rap, D A P raporlarımızı aldık, şikayette bulunduk. E, mağduriyet vardı, varsa ortada iki tarafta da var.
Aa, Hasan tekme attı. Hasan yumruğu yedi.
Hasan nerede lan?
Aa, orada.
Kim o yere düşürdüler?
Aa, space. Safa, yok Safa değil. Şu kim lan bu çocuk? Kubilay mi lan dayak yiyen? Şu kim?
İşte hakemi
Ona Yusuf oluyorlar.
Çünkü ayakla vurdular ya çocuğa yerde.
Safa devam et. Tamam tamam aferin Safa. Gel burada kal, burada kal. Safa burada kal. Müslüm gel, Müslüm, Müslüm şuraya gel. Ali! Gel bu tarafa! Hocam, hocam. Ali baraja git Ali. Haydi bari, haydi bari. Haydi abi. Bravo Ali! Bravo Ali! Hadi devam et hadi! Hadi devam et! Bravo, aferin! Tamam harika. Kullanıyorsa, tabii kullanır aldıysa. Tamam tamam tamam.